Cristiano Ronaldo, tam adıyla Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, 5 Şubat 1985 tarihinde Funchal, Madeira, Portekiz'de doğmuş bir Portekizli profesyonel futbolcudur. 1.88 metre boyunda olan Ronaldo, sağ ayaklı bir santrafor olarak oynar. Gestifute tarafından temsil edilmektedir. Şu anda Al Nassr FC takımında forma giymektedir ve 2023-2025 yıllarına kalan sözleşmeyi imzalamıştır. Kariyeri boyunca 33 kupa kazanan Ronaldo, bu başarıları arasında 7 lig şampiyonluğu, 5 UEFA Şampiyonlar Ligi zaferi, UEFA Avrupa Şampiyonası ve UEFA Uluslar Ligi bulunmaktadır. Ayrıca Ronaldo, Şampiyonlar Ligi'nde en çok görünme, 183, gol, 140 ve asist, 42, rekorlarını elinde tutmaktadır. Portekiz milli takımında da 206 maçta 128 gol atmıştır. Cristiano Ronaldo, futbol tarihindeki en büyük oyunculardan biri olarak kabul edilmektedir ve 5 Ballon d'Or ödülü, 3 UEFA Yılın Oyuncusu ödülü ve 4 Avrupa Altın Ayakkabı dahil olmak üzere birçok ödül kazanmıştır.